Telefonun nesi vardı bana anlatır mısın kardeşim?
Telefonun ekranı değişik. İç ekranı ve dış ekranı kırıldı.
Ekranı kırık.
Evet.
İç ekran dış ekran değişecek. Sen yere vurmadın değil mi kardeşim?
Yok.
Kendi kendine kırıldı.
Fotoğraf çekilirken şey oldu.
Fotoğraf çekinirken mi düştü? Tamam.
Evet.
Tamam. O zaman şöyle diyoruz. Endişe etme, hallederiz.
Anket telefonları 100 lira.
Bir dakika.
Sağ ol. Nasıl çekerse?
Uğur abi.
E canım.
Nasılsın?
Sağ ol sen.
Teşekkür ederim. Abi Mi 9T arka cam.
Şu işi gel.
Ne kadar?
Canlar.
Ne bu bak.
Ama var mı elimizde bilmiyorum. Gel bir çekmeceye bak istersen.
Yok da sipariş veririz.
Ya varsa takarız, yoksa sipariş de veririz, olur.
Sipariş verelim mi? Arka abi.
Güzel.
Abi bir şey gel. Tamam işte. Çalıştığımız ortam tozlu, dumanlı.
Sipariş verelim mi kanka bu?
Arka camda şey
Kapat gideceğim işte o.
Bir de hemen bizim şarjı suçluyor muyuz?
Ne kadar demiştin?
600'den başlıyor.
Fatih.
Efendim abi.
Burak. Şu an şarj oluyor mu? Daha temizlenmesi lazım mı?
Tamam.
Abi ne diyor?
Ya sen ne zaman bana şey haftaya cumaya kadar sıkıntı yok. Haftaya cumaya geçiyor.
Ben haftalık sipariş veririm.
Tamam cuma günü halledeyim.
Tamam.
Uğur abi.
Hı.
Bir tane sipariş versene abi.
Mi 9T mavi.
Kanka elim dolu bir de Mi 9T yanlış olabilir mi senin söylediğin ya?
Oo. Bekle.
Mi 9 açmıyor da şimdi internete bağladım onu. Bir sorun var internette.
Tezgah abi. Tezgah bu tezgah ne çekeceğiz?
Tezgah koy dedim zaten.
Şarj olur.
Çekeceği koy.
Osmanlı Camii'nin orada bir tane.
Videoyu izletebilirsin.
Kapat ekranı.
Bak şimdi.
Kapat.
Getir.
Baba.
Gelir misin?
170 mi? Baksana.
Fatih oradan geldim sen. Aleykümselam.
Burası Turkcell bayi mi?
Aha. Ne olmasını istersin?
Yok, sıkıntı yok.
Ha.
Görmedim Turkcell yazısını da burayı tarif ediyor bir arkadaş.
Güzel değil mi?
Kurmadım onu.
Kaldırdın mı?
Ama ben bu telefonu yurt dışından almıştım da.
Tamam. Anlat sen dinliyorum.
Evet, yurt dışından almıştım. Hatta telefon bir arkadaşın üstüne, o yurt dışında pasaportumu onun üstüne kaydetmiştim.
Siktir Var ya.
O yurt parasını da ödemiştik o ara.
Efendim?
Açayım bak. Tak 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 tak. Ne güzel çalıyordu az önce şarkı değil mi?
USB buldun mu?
Şurada var. Aleykümselam.
Ya atacağız, yapacağız. Başka bir şey yok. Atacağız. Seni dinliyorum.
Arkadaşlar birlikte gelip burada şey yapalım. Ben gideceğim tamam. Gerek yok.
3 sene oldu.
Abi bir sıkıntı yok.
Olur.
Sen videodasın abi.
Yes.
Uğur abi şu sürücü kursuna kadar böyle 2 dakika gidip gelsem olur mu?
Ne kadar
Kardeşim araba orada.
Abi öyle gel.
Bana hiç sormana ve al Furkan'dan anahtarı git.
Anahtar olma mı?
He.
Değiştirmiyor.
Bana hiç sormana gerek yok kanka.
Yok abi öyle olmaz.
Kanka keyfine bak.
Allah muhafaza bir şey olsa başımıza bir şey gelse abi hesabını verdim.
Ya, kanka ne hesabı, hayırlı olsun.
<laughs> Süpersin abi bak olabilir. Bir gideceğim işte şu harcı marcı nasıl yapacağım
Şu an var mı?
Biraz çabuk ol.
bir sorayım abi.
Müsaade et.
Kanka hayırlı olsun, sıkıntı yok kanka.
Oğlum ya.
Abi ne takmıştık abi?
Parmaklarım ağrıdı ya. Neydi onun ismi? Onun aldığı şeyin ismi neydi?
Sen neymiş öyle dedin?
Tamam ben de. Nereye gideceğim?
Kursa kadar gidip geleceğim abi ya.
Niye?
Hoca bana dedi ki kursa göre evraklarınla alakalı sana bir şeyler verecekler dedi. Gitmedim ben de. Bir gidip hemen sorup geleceğim abi. Ya bir de benden para istiyorlar.
Mahmut yemek yedin mi?
Abi 150 liradan başlıyor. 750
Ne yediniz?
Hiçbirinin sesi yayınlayamıyorum ya. Bir söyle.
O zaman başka mekana gideceğim birader.
Ya söyleyemem abi, sen de var ya.
E ne yapayım oğlum ya?
Üzerinden sorumluluğu atmak için her türlü yokuşu yapıyorsun ya.
Bu kadar yapabiliyorum. Ben niye bana bıraktın?
Şu tarafta da var herhalde şurası.
İşin var mı dedim, gideceksin mi?
Bende bir şey çok da şey olmasın.
He, kahve yapayım diyecektim sana.
Bura şeyi de koruyor değil mi? Bu bölgeyi de koruyor.
Hasan abi.
Böyle açık olması lazım.
Ne yapışmadı ya?
He.
Ne yapışmadı? Abi yapıştı yapıştı, sen rahat ol.
Keşke lens takmak onu mu yaptırsaydık?
Abi sen var ya.
Ya kardeşim ben bir ustayım.
Abi sen usta değil, ben senden daha ustayım, bırak ya.
Bir dene abi. Deneyelim, olmadı. Yaptırmam abi.
Ya var ya, söz verir. Rahatlatıyor.
Ne kadar hocam borcumuz?
Şuna kadar.
Ne çok kişi geldi lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kişi beğenmiş hikayemi abi. İki kişi daha beğenmesi lazımdı. İbneli de beğenmedi onlar da abi. Benim için çok yani. Onu geçmez normalde.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ya kardeş, ben de iki tane şarj var da bir 120'lik şarjdan değiştirebilir miyim? Yok ben taşımıyorum.
Ya?
Ooo, Greyzo.
Şuna bak.
Ne yapıyor?
Furkan.
Abi malzemeler gelmiş.
İyi.
Ya ben şeye
Aa, yavrum hallederiz de sen buraya bir gel ya.
gidiyorum.
Bırak malzemeyi.
Alıyorum.
Şu 6 Plus'ın ekranını değiştirsene. Dokunmatik yokmuş, ön kamera çalışmıyormuş.
Oraya gelmiş.
Hadi hadi.
Büyük kasalı araba.
Çok iyi ama video ya.
Burada yol derdin okudun mu? Ercan Mahallesi'nin şurada yukarıda. Kim var biliyor musun taşlı yolda?
Totalın arkasında.
Evet. Tam orada işte.
Hangi 8 Plus bu? Erkan abi mi? Olsa yapalım.
Kaç para maaş var bilmiyorum.
Ya kanki.
Adam söyle be.
Bende bir parası var. Yol parası var.
Faturaysa bir yarım saat sonra falan bilgisayar bir güncelleme yapıyor. Sonra falan.
Bende parası var.
Ben bilmiyorum işte onu, sen biliyorsun.
Parası da var. Sadece
Ben yol parasını ekstrasından bir de
Bak. Hesap yok değil mi şimdi?
Cihaz ne abi?
Ha 32.
Ben kurdum abi.
Tamam hesap para yazdın mı lan?
Bilmiyorum ki. Ona para vermediğimiz kesin de.
Para vermedik de biz verecektik onu diyorlar.
ben ekstra yol parasından hariç bir de normal alkol parası
Onu bilmiyorum.
Kolay gelsin.
alıyorum.
Tamam hoş geldin.
Süleyman sen?
E niye gittin o zaman? Ya insan sevmediği yere gider mi?
Mecbur.
Nedir o?
Mecbur.
Yok.
Süleyman buraya da bir şey yapıyor ya.
Aynen. Ya eski kardeşim ya. Ben şimdi problem arası.
Abi 17 Pro Max zaten.
Hani yok gelmedi. Gelse de göstermem.
Abi bunu bırakayım
Sana ben artık bir hafta daha kendimden gelirim. Lan İbo, lan İbo. Sen de bizi terk ediyorsun. Eyvallah. Adam nasıl?
İyi. Evet uğraşıyor.
Abi de seni ya.
Abi bizimle ama gitti.
Oradan
O anasıyla değil mi o?
O da bırakmış gitmiş.
Evet. O nereye gitti?
O da kendine arkadaş bir kardeşlerini gibi bizi bulmuş. Onlardan bekar hayatını bekar hayatı hayatı. Allah neyin iyisini veriyorsa hayırlısını versin.
Hayırlı ve kolay versin diyorsun.
Aynen. Ya arkadaş.
İbo abi sen ne yapıyorsun? Nerelerdesin ya?
Size.
Ya kargocu olmuş İbrahim.
Hadi be.
Yok hiç kargoda çalışıyor.
Olsun abi. Nasıl, ne işler yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Kargolarınız varsa gelin.
Neyimiz varsa?
Kargolarınız varsa verin.
Abi yurt dışıyla anlaşma yapıyoruz şu an.
Ha ben de onu bir arayayım bakayım ya.
Ama benim olduğum yeri vermen lazım. Kartal'ı Total'ın oradakini verirsen orada götür getir.
Abi sen neredesin?
Ben şu Suadiye'de.
Suadiye'de misin?
Evet.
Nerede?
İbo abi ne yaptın ya? Biz Suadiye'de ne işimiz var?
Çetin Altay Caddesi'nin o 26.
Suadiye'de bizim ne işimiz var abi ya?
Türkçesi var da ben şimdi dilime gelmiyor söyleyeceğim sana.
Bir de ben oraya bakmıyorum. Ben adalara gidip geliyorum.
Sen çalışmıyor musun?
Sen adalara mı gidip geliyorsun?
Evet.
Hepsini geziyor musun?
Hepsini değil, iki tanesini geziyorum ben.
Hangisi?
Kınalı İnan Burgaz.
E onlar küçük abi zaten.
Şeyin çoksa ne yapıyorsun kargo yükü?
Ne?
Yükün çoksa.
Hepsini götürüyorum işte.
Sırtına taşıyor.
Hayır, bisikletim var. Elektrikli.
Sepetin mi var?
Evet.
Ama bisiklet orada mı kalıyor, sende mi kalıyor?
Hayır orada.
Nereye var? Çalmasın.
Yok canım, niye çalıyor? Kameralar var. Çalınmaması için orada iki tane kamera koyuyor.
Tamam kilitliyor musun yine?
Tabii.
Yarın.
Kızlar telefonunuz hazır. Sana teslim edeyim kardeşim. Biz teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selam söylersiniz babanıza, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi hoşça
Bay bay.